Şive yapacağım diye İngilizceni şey yapmıyorsun ha. Düzgün söylesene bir ciddi.
Kanka bilmiyorum ki ben şarkıyı yaptım.
Nasıl bilmiyorsun amına koyayım ya?
Oğlum şarkının sözlerini bilmiyorum. Ben bende şey var sadece. I got the sponsor.
Orayı da yuta yuta söylüyor işte.
Orayı da yutacaksın zaten kanka bak. Bak Kemal sen söyle mesela o şarkıyı. Ben
Dur Kemal söylüyordur.
I got room. In my finest and not a room. She find my mind in what skills. I'm the way I get in the room. Yeah! My, my metal, yeah. Bana yaptırmayın adam tahtından olması, anladın mı yani? Lütfen.
Ben ototune'u söylerdim mesela.
Bu neydi Eray Allah aşkına? Bu neydi kardeşim?
Gel gel ne söylüyor daha.
Bu ince ototune var bunda Eray, anladın mı?